Merhaba, ben Tekin Akpolat. 30 yıllık nefroloji uzmanıyım. Tıp öğrencileri ve ilgili asistanlar için sıvı elektrolit problemlerini içeren 50-60 kısa film hazırladım. Umarım beğenirsiniz, umarım faydalı olur. Her türlü geri bildiriminizi bekliyorum. Olumlu veya olumsuz. Eğer filmlerimi beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Filmlerimi YouTube kanalımdan yayınlayacağım. YouTube kanalıma abone de olabilirsiniz. Şimdi ilk filme başlıyorum. Ekran paylaşımına geçiyorum. Bu filmde, kısa filmde iki tane basit vakadan bahsedeceğim. Aslında sıvı elektrolit problemleri karışık gözükse de basittir. Ama önce neyin basit olduğunu, basit vakalara nasıl yaklaşmamız gerektiğini bilmemiz gerekir. İlk vakamız 70 yaşında bir kadın hasta. Hastamıza kolon grafisi çekilecek. Kolon grafisi hazırlığı için hasta aç bırakılıyor ve bağırsak temizliği için de laksatif veriliyor. Bu hastada sıvı politikamızın ne olması gerekir? Sıvı tedavisinde 3 tane temel amacımız vardır. Bunu hiçbir zaman gözden kaçırmamak lazım. Birinci amacımız hastada eğer hasta övolemik ise, yani sıvı elektrolit dengesi dengede ise öncelikle sıvı dengesini korumamız lazım. İkincisi, eğer hastanın sıvı dengesinde bir bozulma ihtimali var ise gerekli önlemleri alarak bu bozulmayı önlememiz lazım. Ki bu hastada böyle bir durum söz konusu. Üçüncüsü ise belki de en kolayı hipovolemi veya hipervolemi var ise bunu tedavi etmek lazım. Ama en önemlisi eğer hastada sıvı dengesi bozulma ihtimali varsa gerekli önlemleri önceden almaktır. Hastamıza tekrar geri dönersek öncelikle bu hastayı dehidrate bırakmamak lazım. Çünkü hastayı bir aç bırakıyoruz, iki laksatif veriyoruz. Eğer hastada yeteri kadar sıvı alamayacağını ya da almadığını düşünüyorsak damardan sıvı vermekten kaçınmamak gerekir. Yine böyle hastalarda, hele ki ileri yaşlı hastalarda bu tür işlemleri öğleden sonra değil, günün ilk saatlerinde yapmak gerekir. İkinci hastamız yine benzer bir hasta. Yine yaşımız 70, yine kadın hasta. Bu sefer kolesistektomi ameliyatı planlanıyor. Sıvı politikamızın ne olması lazım? Aslında bu iki vaka neredeyse birbirinin aynısı.
Önemini vurgulamak için peş peşe koydum. Tekrar hatırlatıyorum. Sıvı tedavisinde 3 amacımız vardır. 1, mevcut dengenin, hasta dengedeyse bunun korunması. 2, dengenin bozulma ihtimali var ise gerekli tedbirlerin önceden alınması. 3, hipovolemi veya hipervolemi geliştiyse bunun tedavi edilmesi. Yine hastamıza dönersek bu hastayı dehidrate bırakmamak gerekir. Gerekirse de intravenöz sıvı vermekten kaçınmamak gerekir. Şimdi sıvı dengesi ile ilgili istemlerde bir konuya daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Biz hastalara işte sen 1 litre su al, sen 2 litre sıvı al gibi önerilerde bulunuyoruz. Önemli olan burada bu istemimizin süresidir. Kritik hastalarda hastalara işte sen 1 litre sıvıyı 4 saatte al, 1 litre sıvıyı 8 saatte al gibi önerilerde bulunmamız lazım. Çünkü hastayı daha yakın takip etmemiz gerekebilir. Böbrek yetmezlikli hasta, kalp yetmezlikli hastalarda sıvı istemleri daha kısa süreli olması gerekir. Ama genç hastada, eşlik eden bir sorun olmayan hastada sen bir gün içerisinde 3 litre sıvı al diyebilirsin. Kalp ve böbrek sağlam ise o zaman sıvı politikasını belirlemek daha kolay. Ama bunlarda bir problem var ise veya hasta yaşlı ise daha dikkatli olmak gerekir. Hastayı daha yakından takip etmek gerekir. Filmin sonunda size bazı yararlı kaynaklardan bahsedeceğim. Yine YouTube kanalımda daha önce yayınlamış olduğum sıvı elektrolit dengesi ile ilgili filmleri izlemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Yine web sayfamda çok sayıda sıvı elektrolit dengesi ve sıvı elektrolit dengesi bozukluklarıyla ilgili kaynak vardır. Bunları inceleyebilirsiniz. Şimdi ekran paylaşımını bitirip filmi bitiriyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Umarım faydalı olmuştur.